Fatih Sultan Mehmet yeryüzü tarihinin önemli portrelerinden. Bir savaşçı, bir marşal olarak mı? Evet ama yetmez. Bir devlet adamı olarak mı? Evet ama yetmez. Bir entelektüel olarak bu vasıflar üzerinde çok az dururlar. Halbuki Rönesans döneminin çok ilginç bir kişiliğidir. Şüphesiz ki dehası bu kadar değildir. Fatih Sultan Mehmet Arapça ve Farsçayı, İslami ilimleri iyi bildiği kadar matematik, astronomi, coğrafya gibi dallara da çok önem vermiş ve burada yetişmiştir. Şimdi böyle bir entelektüelin hem Arapça, Farsça, Türkçe elsine-i selaseye sahip hem de İtalyanca konuşuyor gelen sefirlerle, eski Yunanca okuyor. Örneği Rönesans'ta yoktur. Fatih İtalya'nın içine girmeden de Rönesans'ı celbetmeye çalışmıştır. Topkapı'da bugün kendisinin çocukken yaptığı eskizler ve sarayın içinde ısmarlanan portreler bilinmektedir. Maalesef bunlar kendisinden sonra elden çıkarılmış. Çıkarılanlara heykel koleksiyonu da dahildir.